Evet arkadaşlar, size benim köyümü tanıtacağım. Çok güzel bir köyüm vardır benim. Bu güzelliklere sizin de şahit olmanızı istiyorum. Öncelikle şöyle güzel olan bir gölümüzü çekeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
Merhabalar. Ulaştım.
buralarda benim çocukluğum geçti arkadaşlar.
Bundan sonra
Ben buralara ne zaman
Uğur senin çekeceğin videoyu var ya. Siktir git, benim şeye girme, kadrajıma girme, kaybol.
<laughs> gelsem benim geçmişim aklıma geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar şöyle göstereyim. Böyle güzel bir köyüm vardır benim. Güzel güzel yerleri vardır. Şu şekilde. Biraz gezelim. Anılarımız canlansın be. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Kuş sesleri, ağaç sesleri ve gölün sesi. Başka hiçbir ses yok. Mükemmel bir yerdir. Ben çok severim burayı. Doğayı seven insan buraya hayran kalır arkadaşlar. O kadar, başka hiçbir şey demiyorum yani. Şuraya bakar mısınız? Resmen doğayla iç içesiniz. Vay be. Ne günlerim geçmişti benim buralarda be. Birazdan köyün içini de tanıtacağım arkadaşlar. Size nasıl bir köyüm olduğunu göreceksiniz. Çok güzel bir köyüm vardır benim. Kendi köyüm gibi olmasın, övmek gibi olmasın ama mükemmel bir köydür. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Buralarda küçükken çok oyunlar oynardık arkadaşlarla, bilirsiniz eski zamanları. Şunlar olurdu. Bunlara tavşan yemi derdik biz. Ve bunlardan hep yerdik. Bunlar daha oluşmamış, olmamış ama bir, bir buçuk aya kalmaz onlar da olmuş. Şuradaki dikenler tam bir baş belası arkadaşlar. Yazın biz terliklerle gezerdik hep. Ve şu lanet olası bak yine battı. Acayip batıyordu ve çok can yakıyordu. Aşırı derece sonrasından kaşındırıyordu. Deli gibi kaşındırıyordu. Yaz sıcağı bir de terletiyordu böyle. Aman aman yani. Kurbağalar yağmur duası yapıyorlar. Sırada güzel köyümüzün videosunu çekmek var arkadaşlar. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi şirin şirin şekilde evler var arkadaşlar. <laughs> Doğasıyla ve sessizliğiyle şahane bir köy arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde de şurada çocuklar için küçük bir parkımız var. Zaten köyümüzde küçük.
<laughs> Aykırı oğlum, ben bisiklet sürüyorum. Sen elektrikli. Şurada meramız var. Evet. Şuradan geçelim mi? Ben buradan bir kere geçmeye kalktığımda düştüydüm Ömer. Oradan dolaşalım ya.
Şuradan girip gidecektik de neyse.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şahane bahçelere sahiptir evler.
Buldum. Durakta.
Köyümüzün güzel yakışıklı durağı. Video çekildin, ünlü oldun el salla. <laughs> Burası mesire alanı arkadaşlar. Genelde buralarda hafta sonları çalışanlar ve öğrenciler falan genelde pikniğe falan geliyorlar. Çok güzeldir. Doğayla iç içe, sessiz sakin, gürültüsü olmayan bir yer. Eğer gelirsiniz, gelmek isterseniz videonun açıklama kısmına link bırakabilirim. Bu şekilde gördüğünüz gibi doğası da mevcut. Gayet huzurlu bir şekilde pikniğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da ne bileyim buluşmalarınızı falan da yapabilirsiniz. Bu şekilde banklar mevcut. Pikniğe gelenler genelde bu bankları kullanıyorlar. Şanslı olan 3 kişi, yani 3 aile bu şekilde iskeleleri kapabilir. 3 tane iskelemiz mevcut. İskelemizi de şu şekilde girerek tanıtalım.
Ve arkadaşlar çok devasa bir şekilde büyük balıklarımız mevcut burada. Kaplumbağalar falan mevcut. Bakın şurada ileride bir tane var ama görünmüyor. Tam olarak şurada. Tam elimin hizasında. Devam edelim. Aha yavru köpekler buldum. Gel. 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 Küçük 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 küçük. Aha. Gel. Annem siz ne tatlısınız böyle. Şunlara bakın şunlara. Ay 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 ay. Ay sen ne tatlısın böyle. <laughs> Korkma gel. Sen ne kadar güzelsin. Seni yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Arkadaşlar bir haftadır içerik üretmiyorum. Dedim evdeydim, ne yapayım? Güzel güzel bir bisiklet sürmeye çıkayım dedim. Bisiklet turu yapayım dedim. Çıkmışken dedim biraz da dedim video çekeyim dedim. Hem dedim gezdiğim yerleri dedim göstereyim dedim. Bu şekilde yerlerde genelde ben bisiklet turu yaparım arkadaşlar. Ne zaman böyle kafamı atsın bunalayım böyle. Tek başıma çıkarım. Kimsenin olmadığı sessiz, sakin, sadece rüzgar sesleri ve kuş seslerinin olduğu güzel yerlerde güzel bisiklet turları yaparım arkadaşlar. Çok da güzel oluyor. Çok da güzel bir şekilde stres falan atıyorsunuz yani. Bu şekilde dağ manzaralı mekanlarımızdır yani arkadaşlar. Bilgilendireyim şöyle. Etraf bu şekilde oluyor. Bakın karşıda at çiftliği falan da var. Tam böyle bir doğayla iç içesiniz yani arkadaşlar. Bisiklet sürmeyi seviyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Bir gün belki takipçilerimizle de birlikte bisiklet süreriz inşallah ya. Öyle bir çekilişler falan da yaparız. Bakalım. Orada bir erik ağacı var. Bu can eriği mi acaba ya? Of. Eriklere bakın arkadaşlar. Ama bir tane almam lazım bundan da. Alçakta yok. Yine de alacağım. Erik hırsızı var. Abi bu kesin can eriği. Alçaklarda bir tane yok.
Gördüğünüz gibi erik bu arkadaşlar. Mis gibi. Harika. Şuraya bakar mısınız ne kadar çok var ama oraya nasıl çıkacağız? Bir tane daha yesem yeterli benim için. Yeter bu kadar. Bir tanesini düşürdük zaten.